Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere saç kurutma makinelerinden bahsedeceğim. İçlerini açacağız. Bu makinemizin nötr hattı kopuktu. Önceki videolarımızda izlemiştik. Bu makinemiz de verimi çok düşüktü. Artık üflemiyordu neredeyse. Şuradaki tuşları da epey zor gidip geliyor. Kullanım esnasında çok zorlanıyoruz. Dolayısıyla bunun şu çalışan kablosunu, yanmaz kablosunu buna takarak bunu tam olarak çalıştıracağız. Bunun da içini açarak nerelerde arıza çıkabilir onlara değineceğiz. Parçaları neymiş onlara bakacağız. Evet, kablolarımızı değiştirdik. Bununkini artık çıkarıp attık. Diğer saç kurutma makinesini de buraya taktık beyaz olarak. Asma aparatında bununkini eskisini kullandım. Diğerinin uymama ihtimaline karşı. Fazımızı getirdim. Buradan kademe anahtarının girişine bağladım. Nötrü de buradan götürüp rezistansa bağladım. Şu an ölçümlerinde yaptım. Herhangi bir sıkıntı yok. Montajını yaptıktan sonra biraz sonra deneyeceğiz. Orada görüşürüz. Evet, saç kurutma makinemizin kablosunu diğer saç kurutma makinesinde kullandığımız için bu makinemiz artık atıl oldu. Ben bunun parçalarını size göstermek istiyorum. Şurası bizim kademe anahtarlarımız. Birisi hızı ayarlıyordu. Diğeri de rezistansın sıcaklığını ayarlıyordu. Şu kondansatörümüzün amacı e, parazitleri engellemek. Bu çalıştırdığımız zaman yakınındaki diğer cihazlarda parazit oluşmasını engelleyen aparatımız bu kondansatör. Şurada bir tane büyük diyotumuz var. Bu diyot motorumuzun hızını ayarlıyor. Eğer hız ayarı çalışmıyorsa makinenizde bu diyot bozulmuştur. Değiştirmeniz gerekiyor. İçinde de dört tane ayrıca bir diyot çeşidimiz var. Bunlara biz köprü tipi diyot diyoruz. Motorun doğru akımda çalışması için alternatif akımı doğru akıma çeviriyor. Şurada bir tane kondansatör var. Mercimek tipi kondansatör. Bu da doğru akımı iyice e, regüle edilmesini sağlıyor. Şu bizim rezistansımız. Şu gördüğünüz teller rezistans. Şurada termiğimiz var. Görünmüyor şu içeride. Bir ucu burada, diğer ucu da öbür taraftan dolaşıp şuraya geliyor. Bu termik, eğer makineniz çalışmıyorsa sebebinden birisi bu olabilir. Bunun ölçümünü hemen göstermek istiyorum. Bazı yerlerde buna termostat deniliyor. Lakin bunda da termik bir nevi sigorta görevi yapıyor bu. Şu şekilde diğer ucu şuraya bağlanmış. Bir ucu burada, diğer ucu da burada. Ben bu iki ucuna dokundurduğum zaman şuradan sinyal geçişini görmem lazım. Eğer sinyal geçişi olmuyorsa bu bozulmuş demektir. Şu anda bu sağlam. Eğer bu bozulduysa bunun değiştirilmesi gerekiyor. Ve burada rezistanslarımız var. Onların değerlerini ölçmek istiyorum ben size. Hemen onu da gösterdikten sonra videomuzu bitireceğim. Şuradan önce girişini bulmam lazım. Evet, şuradan.
yetmiş iki, yetmiş bir, yetmiş iki civarında bir değer gördüm. Diğer tarafında da yaklaşık olarak iki katını görmem gerekecek. Gördüğünüz gibi yetmiş bir, yetmiş iki idi. Burada da yaklaşık olarak iki katını gördük. Evet, malzeme, saç kurutma makinemizin içindeki parçalar bu şekilde. Evet, kablomuzu taktık, montajımızı yaptık. Şimdi çalışıyor mu onun denemesini yapıyoruz. Şu an her ikisi de sıfır konumunda. İlk hızı denemek istiyorum. Şu şekilde hız çalışıyor. İkinci hız da çalışıyor. Şuradan bir de rezistansları açarak deneyelim. Evet, makinemizi kurtardık. Kullanmaya devam edebiliriz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.